En sevdiğiniz oyunlardan biri olan Gmod kapışmaları başlayacak. Ama tabii ki öncelikle biliyorsunuz like atmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. yüz seksen yedi bin aboneye geçtik. on üç bin abone daha alırsak iki yüz bin. Ondan sonra üç yüz, beş yüz, bir milyon diye gideriz artık. Ama önce iki yüz bin. Şimdi bu efsanevi Poppy Playtime Chapter üçün karakterleriyle sizin yorumlarınızla kapışıyor. Tam da şimdi başlıyor. Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Yeniden bir Gmod videosuyla karşınızdayım. Bugün Gmod'da arkadaşlar Poppy Playtime Chapter üçün karakterleriyle beraber diğer dışarıdaki karakterlerin kapışmalarını yapacağım. Bunlar için sizden yorumlar istemiştim. Çok fazla böyle dışarı karakterlerle kapışmalar gelmemiş. Yine böyle Poppy Playtime'in kendi içinde kapışmalar istemişsiniz. Birçoğunuz da benzer kapışmaları istemiş. Elimden geldiğince böyle güzel kapışmalar seçmeye çalıştım aralarından. Tabii ki öncelikle neyle mi başlayacağız? Geçenki videonun sonunda arkadaşlar Hulk'la bizim bu canavar Catnap kapışma yapacaktı. Yani Nightmare Catnap. Ve tam orada video bitmişti. Ve şimdi Hulk versus Nightmare Catnap'le ilk V S'yi başlatıyorum. Ondan sonra sizin yorumlarınızla devam edeceğim. İlk V S'ye geçelim. Evet arkadaşlar, geçenki videonun sonunda Hulk versus Nightmare Catnap yapmıştık. Ve beni çok ama çok şaşırtan bir sonuçla karşılaşmıştınız. Yani çok şaşırdım ama videonun sonunda da görmüştünüz. Şimdi işte o çok merak ettiğiniz, acaba V S'nin kazananı kim olur diye düşündüğünüz V S tam da şimdi başlıyor. Şimdi Hulk'la Catnap Nightmare'i kapıştırmanın zamanı geldi. Siz yorumlara yazın bakalım kim kazanacak, ama inanılmaz bir sürprizle karşılaşabilirsiniz. Ve şimdi üçten geri sayıyorum ve Catnap Nightmare versus Hulk başlıyor. üç, iki, bir. Başlayın dostum. Ve kapışma başladı arkadaşlar. Birbirlerinin yanına geldiler. Catnap dönüştü. Hulk yenildi. Geçenki bölüm işte ben buna şaşırmıştım arkadaşlar. Şunu öğrendim. Bu Catnap Nightmare veya Catnap değil de Poppy Playtime Chapter üçün yeni gelen e, karakter paketi içindeki karakterler eğer ki birine yaklaşırsa ve ona değebilirse, yani ona değmeden önce tokat yiyebiliyorlar. Yani ona değmeden birisi saldırıp tekme tokat onu dövebiliyor. Ama değdiği karaktere tek atıyorlar. Bunu bilin. Kendi aralarında da en kötü karakter en zor karakteri, en zor <laughs> karakter en kötü karakteri yenebiliyor. Önemli olan ilk dokunması. Yani ilk dokunan direkt headshot atıyor abi. Direkt indiriyor. O yüzden Catnap Nightmare gördüğünüz gibi Hulk'u yendi. E, bunu dönüşmüş Hulk'la denesek ne oluyor biliyor musunuz? Hemen deniyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de karşınızda Catnap Nightmare ve dönüşmüş Hulk var. Dönüşmüş Hulk'u biliyorsunuz, birine gidip saldırmasına gerek yok. Özel güç kullanarak herkesi yok edebiliyor. Acaba Catnap Nightmare'ı da gerçekten yok edebilecek mi, yoksa Catnap Nightmare onu yiyecek mi? Şimdi efsanevi bir karşılaşmayla daha karşınızdayım. Catnap Nightmare versus dönüşmüş Hulk. Hadi bakalım dostum. Bu sefer kim kazanacak görelim. Başlayın. Hop.
Gördünüz mü? Bildiğin Hulk Catnap Nightmare'e dönüştüğünde abi tek atıyor. Yani şunu anlayın. Burada Catnap Nightmare gelip karaktere dokunması lazım. Yani gelip dönüşmüş Hulk'a dokunabilse belki onu yenebilir. Ama dönüşmüş Hulk'a dokunamadığı için direkt pert oluyor. Yani Catnap Nightmare sadece küçük yeşil Hulk'u yenebiliyor. Büyük dönüşmüş Hulk'u yenemiyor arkadaşlar. Burada Poppy Playtime Chapter üçteki tüm karakterleri deneseniz de hepsi birinci küçük yeşil Hulk'u yeniyorlar. Ama büyük dönüşmüş Hulk'a hiçbiri bir şey yapamıyor arkadaşlar. Şimdi yorumlarınıza geçiyorum. Bakalım bizim Poppy Playtime Chapter üç karakterleriyle hangi kapışmalar istemişsiniz? Hadi bakalım yorumlarınızla kapışmaya. Evet arkadaşlar, ilk kapışmaya geldik. Mutasyon geçirmiş Catnap versus D on yedi. Efsanevi kapışma. Deneyelim. Ve arkadaşlar geldik kapışmamıza. Karşımızda Catnap Nightmare var. Ve onun karşısında da bizim efsanevi savaşlarımızdan bir tanesi olan D on yedi var. Büyük ve efsanevi bir kapışma. Acaba Catnap bir şekilde gidip D on yediye dokunabilecek mi? Ya da öncesinden çok büyük bir tokat yiyecek mi? Bunu siz de çok merak ediyorsunuz. Ben de çok merak ediyorum. Ve V S başlasın. Başlayın dostum. Evet. İlk hamleyi kim yaptı? Abi ne yapıyor bu? İpiyle beraber çekiyor. D on yedi çekiyor. Catnap yaklaşıyor. D on yedi çekiyor. Catnap yaklaşıyor. Catnap yaklaştı. Catnap pert. Abi Catnap Nightmare tam yaklaşamadan öldü. Yani şuraya kadar geldi. O sırada D on yedi efsanevi bir vuruşla beraber işini bitirdi. Yani buradan şunu anlıyoruz abi. Catnap Nightmare veya Catnap demeyeyim, diğer tüm Poppy Playtime karakterleri, yani üçün karakterleri çok güçlü değil. Sadece değebildiklerini yenebiliyorlar. Ben şu an bunu anlıyorum. Çünkü D on yediyi yenebileceğini düşündüm. Normalde gelip onu yakalayacak ve öldürecek diye düşündüm. Çünkü biliyorsunuz Hulk'u arkadaşlar direkt bitirdi. Ama D on yediye yaklaşamadı bile. Bacaklarının dibine geldiğinde D on yedi işini bitirdi. Kazanan D on yedi. Öyleyse bir sonraki yoruma, bir sonraki V S'ye geçelim. Bir sonraki yoruma geldik arkadaşlar. Bir sonraki yorumda abi inşallah iki yüz K olursun. Valla abone olursanız oluruz kanka. Yani şöyle abone ol butonunu patlatsanız aşağıdan. Abi yüz seksen yedi biniz ya. Şurada on üç bin kişi kalmış. Yani yüz seksen yedi bin herkes bir kişi abone ederse abi her türlü bir günde bile iki yüz K oluruz. Seni çok seviyorum demiş kardeşimiz. Ben de sizleri çok seviyorum. Lütfen yap demiş. Canavar Huggy Wuggy versus Choo-Choo Charles. Yapalım. Ama bu canavar Huggy Wuggy abi bunu yenebilir. Gerçi Choo-Choo Charles uzaktan atarsa bir şeyler. Ya bunu en iyisi V S'de bakalım. Burada yorum yapmaya gerek yok. Hadi V S'ye. Evet arkadaşlar, efsanevi bir V S ile daha karşınızdayım. Bakalım şimdi ne olacak? Karşımızda canavar Huggy Wuggy var. Yani dönüşmüş Huggy Wuggy. Ya daha doğrusu bu biraz alt üst olmuş Huggy Wuggy. Biraz bayağı bir kendinden geçmiş bir şey. Baksana karşısında abi efsaneleşmiş Choo-Choo Charles var. Yani şu epik olan var ya, bu o. Yani bu en iyi Choo-Choo Charles.
Ve mükemmel bir V S olacak gibi geliyor bana. Tahminimi söyleyecek olursam da arkadaşlar burada bence e, Huggy Wuggy öncelikle gelip Choo Choo Charles'a değerse, yani dokunursa kazanır. Ama onun dışında eğer ki Choo Choo Charles ondan önce tokatı yapıştırırsa bence Huggy Wuggy dayanamaz. Hadi bakalım. Efsanevi V S başlasın. Ve başladılar. O ateş etti, ateş etti, yaklaştı. Oğlum ateş ettiği halde hiçbir işe yaramadı ki. Bu Huggy Wuggy o kadar güçlü mü? Tek yemedi arkadaşlar. Tek yemedi. Yani uzaktan doğru bir ateş attı ona Choo Choo Charles ama bir işe yaramadı. Yani böyle ışın falan yolladı, hiçbir işe yaramadı. Ondan sonra bu geldi, sarıldı. Abi sarılmayacak. Bu Poppy Playtime Chapter üçün karakterleri sana sarıldı mı bitti. Abi gibi gelip sarılıyorlar, sonra öbür dünya. Bu V S'nin kazananı canavar Huggy Wuggy oldu. Bakalım bir sonraki V S'de ne olacak? Geldik bir sonraki yoruma, geldik bir sonraki V S'ye. Abi Catnap versus Titan Kameraman. Abi Titan mı koysak, Upgrade Titan mı koysak? Upgrade koymayayım abi. Upgrade Titan <laughs> biraz fazla olur. Titan Kameraman'la başlayalım. İleriki yorumlarda Upgrade Titan Kameraman gelirse onu da deneriz. Şu an çok merak ediyorum. Catnap acaba Titan Kameraman'ı yenebilir mi? Hemen bakalım. Ve yine efsanevi bir V S. Abi Upgrade Titan Kameraman'ı koyamazdım. Birazcık Catnap'e bence bu fazla gelirdi. Ama karşımızda Titan Kameraman var abi. Titan Kameraman da kusura bakmayın da boru değil yani. Şu önündeki ışığı var ya, bunu eğer ki Catnap'e yollayabilirse, fırsat bulup bu ışığı yolladığında bence Catnap pert olur. Yani öyle bu boynuna Aydede'yi takarak bu işi halledemezsin dostum. Titan Kameraman ışığını yollarsa öttürür dostum. Bakalım Catnap mi yoksa Titan Kameraman mı? Hadi bakalım. Yine mükemmel bir V S, yine çok merak ettiğim bir V S. İnşallah uzun sürer, biraz savaşırlar diyorum ve başlatıyorum. Başlayın dostum. Dediğimi yaptı. Gördünüz arkadaşlar. Ortalıkta Catnap, Metnap yok. Titan Kameraman geldi. Önündeki mavi boncuğunun ucunu açtı, üfledi. Bu iş bitti dostum. Öyle kameramanlar boru değil kanka. beş dakikada işini halledebilirler. O yüzden yapacak bir şey yok. Catnap değil, büyük ihtimal Nightmare Catnap'i de Titan kameramanın önüne atsak yine aynı şekilde efsanevi gücüyle bunu halledecekti. Buradan da dediğim gibi arkadaşlar şunu anlıyoruz. Ne yaparsak yapalım Poppy Playtime karakterleri, yani Poppy Playtime Chapter üçün karakterleri bu karakterle savaşamıyor. Böyle güçlü karakterlerle kesinlikle savaşamıyorlar arkadaşlar. Yaklaşmaları lazım, değmeleri lazım. Değmediği hiçbir karakteri öldüremiyorlar. O yüzden kazanan Titan kameraman oldu ve bir sonraki V S'ye geçiyorum. Evet arkadaşlar, geldik bir sonraki V S'ye, yine efsane bir V S. Catnap versus Clockman. Abi Clockman de Aynı şekilde. Bence çok güçlü kaçacak Catnap'e. Ama yine de deneyeceğim. Evet arkadaşlar, geldik V S'ye. Catnap versus Clockman. Bu arada arkadaşlar Catnap Nightmare yazmazsanız ya da Catnap dönüşmüş yazmazsanız düz Catnap'ı alıyorum. Eğer ki Catnap dönüşmüş veya Catnap Nightmare yazarsanız o zaman Nightmare Catnap'ı alırım. Şimdi karşınızda Clockman var. Bakın Titan Clockman, işte Upgrade Titan Clockman falan dememişsiniz. Düz Clockman bu. Yani bu güçsüz Clockman. Bayağı normal adam Clockman. Ya Catnap'e karşı belki de şansı olmayabilir. Yani o efsane büyük Clockman var ya, dev gibi olan, onu koysak belki şansı olur ama bu ufaklığın şansı olmaz. Çünkü baktım yorumda abi Clockman yazmışsınız, Titan Clockman falan yazmamışsınız. O yüzden Catnap versus standart küçük minicik Clockman başlasın bakalım. Ben bu sefer Catnap'in kazanacağını düşünüyorum. Hadi bakalım başlayın dostum. Ve birbirlerine doğru yaklaşıyorlar. Lan oğlum oğlum Catnap'e öyle yaklaşılır mı ya? Catnap'e gidiyor böyle pıt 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 yürüyor. Abi uzaktan doğru ateş et, bir şeyler yap. Şuna baksana ya. Gözleri fıldır fıldır seni yemek için zaten böyle yer arıyor. Nerede gelir ısırırım diye. Lüp diye yuttu lan adamı. Catnap iyisin değil mi dostum? Titriyorsun ha. Bir küçük korktun mu? Oğlum göbeğinde ne var lan onun? Aa, o ne lan? Oğlum bir dakika. Göbeğinde bir şey var, bir dakika. Şöyle bakayım. Aa, bu fermuar. Oğlum Catnap'in fermuarı mı var? <laughs> Bildiğin Catnap fermuarlıymış lan. Kanka. Şşt. Oğlum yemin ederim fermuarını çekerim, içindeki tüm tüyleri boşaltırım ha. Kazanan Catnap. Eğer ki Clockman Titan olsaydı belki kazanırdı. E yorumlara yazarsanız yaparız abi, yazmazsanız öyle yaparız. Ne yazarsanız o V S'yi alıyorum. Geçiyorum bir sonraki V S'ye. Evet geldik bir sonraki V S'ye. Yine Catnap arkadaşlar. Bakın Nightmare yazmamış arkadaşımız. Catnap versus beş tane Hello Neighbor. Yani beş tane Hello Neighbor demek büyük ihtimal beş tane bıyıklı demek. O yüzden beş tane bıyıklı alacağım. Bakalım Catnap'le ne yapacaklar. Evet arkadaşlar geldik V S'mize. beş tane bıyıklı attım. Bir tane de Catnap attım. Şimdi e, burada bıyıkların şöyle bir şansı var. Bunların hepsi birden büyük ihtimal Catnap'e saldıracaklar. Ve bunlar çok fazla olduğu için Catnap ilk olarak bir tanesini yakalayacak. Onu öldürmeye çalışırken diğerleri de Catnap'i öldürebilir bence. Yani bence. Eğer tek yakalayışta Catnap hepsini öldürürse vallahi helal olsun derim. Efsanevi V S başlıyor. Bakalım Catnap mi yoksa beş tane bıyıklı mı? Başlayın bakalım dostum. V S başladı. Evet bıyıklar koştu koştu. Catnap'e tek attılar. Oğlum birebir de mi yenecek?
Catnap ne yapacağını mı şaşırdı? Yani bence öyle oldu arkadaşlar. Catnap karşısında birkaç tane karakter görünce hangisine dokunacağını şaşırdı ve o sırada kime dokunayım kime dokunayım abi o mu bu mu derken <laughs> bıyıklılar onu daldı yuttu. Kesinlikle düşündüğüm buydu zaten. Catnap birini yakalamaya çalışırken diğerleri onu yener diye düşünüyordum. Teke tek bunu deneyelim bakalım ne olacak. Şimdi arkadaşlar aynı V S'yi birebir de deniyorum. Yani Catnap bu sefer direkt bıyıklıya odaklanabilecek. Yani beş tane değil de bir tane attım. Bakalım bu sefer de aynı şekilde ilk dokunan bıyıklı mı olacak yoksa Catnap mi olacak? Bunu ben de çok merak ediyorum. Yani şu an e, bıyıklı mı yener, Catnap mi yener çok bilmiyorum. Belki de bıyıklı çok hızlı olacak ve bir anda dokunup yine Catnap'i alt edebilecek. Ama Catnap dokunursa yer abi. Hadi bakalım başlasınlar. Evet, birbirlerine koşuyorlar koşuyorlar, yakaladılar. Demiştim be dostum. Demiştim bak. Catnap ne yaptı abi, tek bir tane olunca ona direkt odaklanabildi. İki tane bile olsa büyük ihtimal bıyıklı yener. Ama bunu denemeye gerek yok arkadaşlar. Her türlü teke tekte bıyıklı yeneceğini kanıtladı Catnap. iki, üç, dört, beşte büyük ihtimal bıyıklı yenecektir. O yüzden bu V S'nin çoklu kazananı bıyıklılar, tekli kazananı Catnap. Bir sonraki yoruma geçiyorum. Geldik bir sonraki yoruma. Arkadaşımız demiş ki abi Chapter bir Huggy Wuggy ile Chapter üç Huggy Wuggy'yi karşılaştırır mısın? He, bakın burada şöyle bir şey var. Chapter birin farklı Huggy Wuggy'leri de var elimde. Chapter üçün de canavar Huggy Wuggy'si var, normal Huggy Wuggy'si de var. Hangisini yapacağız? Canavar Chapter üç Huggy Wuggy ile normal Huggy Wuggy'yi bir deneyelim bakalım ne olacak. Evet, ilginç bir V S ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Şu an karşımızda canavarlaşmış bir şekilde Chapter üçün Huggy Wuggy'si duruyor. Bunun dönüşmemiş hali zaten bu. Yani bu dönüşüp güçlenip buna dönüşüyorsa demek ki bu bundan daha güçlü. Ama acaba bizim minik Chapter bir Huggy Wuggy bize bir sürpriz yapıp Chapter üç Huggy Wuggy'yi yenebilir mi? Sizce ne olur? Bence abi canavarlaşmış her türlü yener. Bizim küçük Huggy Wuggy yenilecek bence. Ama yine de bunu V S'de görmemiz lazım. Başlayın dostum. V S başladı. Birbirlerine yaklaştılar. İkisi birbirine girdi. Hop. Canavar yedi. Dedim. Abi dedim. Bu adamdan korkacaksın. Yani bu her türlü yener dedim. E şöyle bir şey yapalım. Chapter üçte bir tane daha Huggy Wuggy var. Yani canavarlaşmış değil de normal. Bununla onu kapıştıralım. Bakalım ne olacak. Evet. Huggy Wuggy versus Huggy Wuggy. Yani arkadaşlar bakın. Şu Chapter bir Huggy Wuggy. Bu da Chapter üçün paketinin içinde olan Huggy Wuggy. Bakın böyle biraz tipleri farklı. Böyle bakarsanız anlayacak. Nasıl anlayacağız? Ee, bu daha komik. Yani yüzü gülüyor gibi. Bu biraz daha tipsiz. Aslında ikisi aynı. Ama ikisi düşman. Yani şöyle ben diyeyim size. Şu sağda gördüğünüz Chapter bir, solda gördüğünüz Chapter üç. Kapışın dostum. Ve başlattım. Birbirlerine yaklaştılar, yaklaştılar, yaklaştılar. Uy!
Oğlum tokadı çaktı Chapter bir. Arkadaşlar resmen Chapter bir Huggy Wuggy geldi. Bir tane yapıştırdı Chapter üçe. Dedi ki ulan sen kimsin dedi. Sen gelip beni mi yeneceksin dedi. Ben Chapter birim, eski toprağım ulan dedi. Vurdu yumruğu, devirdi. Tebrik ediyorum. Chapter bir Huggy Wuggy normal seviyede Chapter üç Huggy Wuggy'yi yeniyor demek ki. Geçiyorum bir sonraki yoruma. Geldik bir sonraki yoruma. Arkadaşımız ne demiş? Abi Mommy Long Legs versus evrim geçirmiş Catnap. E bunu yapmadık mı? O yapmamış olabiliriz. Doğru. Evrim geçirmiş Catnap'le Mommy Long Legs karşılaşamadı. E karşılaşsınlar bakalım ne olacak? Evet, karşımızda evrim geçirmiş Catnap, yani Catnap Nightmare var ve onun karşısında da Mommy Long Legs var. Bunlar birbirlerini yemeye kalkarsa ne olur? Hmm, bence yine ilk dokunan mı kazanır? Hayır, bu adam dönüşüyor lan. Bu dönüşü bunu yer. Aynen. E kapışın bakalım kim kimi yiyormuş. Hadi bakalım başlayın. Ve birbirlerine doğru yaklaşıyorlar, yaklaşıyorlar, yaklaşıyorlar. Yakaladı, dönüştü, yedi. Kanka dediğim oldu. Yani şu adamı e, büyük ihtimal Poppy Playtime Chapter üçün içinde hiçbir karakter yenemez. Çünkü geldiğinde yakalanırsa dönüşüyor, tekrar dönüşüyor, yiyor, bitiriyor. Yani Catnap Nightmare ne yaparsanız yapın Poppy Playtime Chapter üçün içinde en güçlü karakter abi. Her türlü yeniyor. O yüzden kazanan Catnap Nightmare. Ve geçiyorum bir sonraki yoruma. Geldik bir sonraki yoruma, demiş ki abi video çok güzel olmuş. En sonunda galiba Hulk öldü demiş. Evet arkadaşlar gördünüz az önce V S'sini yaptık. Hulk pert. Hoparlör Titan versus Catnap. Abi burada Catnap kesinlikle yenilir. Kazanan Catnap demiş arkadaşınız ama burada imkansız, bu V S'den Catnap çıkamaz. Hoparlör Titan füze müze bir şeyler fırlatıyor. Vallahi Catnap'i var ya bomba yağmuruna çevirir bence. V S'ye geçelim. Ve geldik V S'ye. Bu arada arkadaşlar yani Catnap'e torpil yaptım. Bildiğin Catnap'i Nightmare seviyesinde en büyük hale getirdim. Canavar gibi. Baksana neredeyse Hoparlör Titan'la aynı boyutta. Yine de Hoparlör Titan'ın kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hoparlör Titan'ın elinde füze var abi bak. Bak bak. Bunu fırlatırsa Catnap Nightmare o Nightmare'ler gibi geceleri gibi yok olur gider abi. Hadi bakalım. Catnap Nightmare versus Hoparlör Titan V S'si başlasın. Bu arada düz Hoparlör Titan upgrade edilmiş değil. Bir de upgrade atsaydık abi Catnap'in tozunu bulamazdık. üç iki bir başlayın dostum. V S başladı. Ke uy.
Catnap Nightmare yendi lan. Oğlum yendi. Büyük yaptım diye mi yendi? Oğlum nasıl olur lan bu? Kanka. Oğlum ne yaptın? Arkada ciğer mi yedin? Ne yedin? Ekmek mi yedin? Ne ettin oğlum? Şuna bak. Halletti lan. Terbiyesiz. Hoparlör. Senden böyle bir kötü performans beklemiyordum bu arada. Adam seni lüp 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 yuttu. Resmen ölüsü adamın havada uçuyor. Şuraya bak ya. Terbiyesize bak. Arkadaşlar bunu beklemiyordum. Catnap Nightmare bildiğin hoparlör Titan'ın ağzını burnunu kırdı. Beni de şaşırttı. Demek ki her şey bizim düşündüğümüz gibi değil. Yani acaba büyüttüm diye mi oldu ya? Bilemedim ki. Küçük büyük V S mi atsak? Arkadaşlar bir küçük büyük denemem lazım. Çünkü biraz torpil geçmiş oldum. Yani e, Catnap Nightmare'i inanılmaz büyüttüm. Neredeyse hoparlör Titan'la aynı boya getirdim. Şu an orijinal boyutlarını yapıp tekrar koyacağım. Tamam arkadaşlar, hile hurda olmasın diye Catnap Nightmare'i orijinal boyuna geri döndürdüm ve karşısında da hoparlör Titan orijinal boyunda. Şimdi bakalım yine Catnap Nightmare'i yenerse abi diyecek sözüm yok. Catnap Nightmare'in elini öperiz. Gerçi dur, o eli falan öpmem oğlum, leş gibi bir şey lan o el, el elim eli öpmeyiz. Aferin deriz geçeriz abi. Bakalım V S'nin kazananı kim olacak? Demin dev gibiydin, yendin. Minicikken de yen bakalım. V S başlasın. Ve saldırdı. Füzeler yağdı. Aşağı düştü. Dediğim oldu. Gördüğünüz gibi Catnap Nightmare küçükken arkadaşlar hiçbir şey yapamıyor. Yani çok minik olduğu için e, hoparlör Titan'ı yakalayamıyor ve o yüzden yerde pert gibi kaldığı için de hoparlörden uçuyor ve onu füzeleriyle yok ediyor. Dediğim çok doğru. Eğer ki Catnap Nightmare'i büyütürseniz ve yakın olursa karşısındaki rakibine direkt onu yenebiliyor. Ama uzakta kaldığı zaman uzaktan füze atan, ateş atan, özel gücü olan herhangi bir karakteri yenemiyor. Yani kazanan kim? Büyük boyutta Nightmare Catnap, küçük boyutta Hoparlör Titan. Bir sonraki yoruma geçiyorum. Geldik bir sonraki yoruma. Demiş ki arkadaşımız, abi Catnap Nightmare aslında Huggy'yi yenemez. Yani nasıl yani? Valaha oyunda hata var. Abi bir de Kilivili yapar mısın V S'sini? Hani Catnap Nightmare Kilivili yapacağım. Huggy Wuggy'yi niye yenemesin ki? Bayağı yakaladığında yeniyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani şöyle uzaktan geldiğinde belki dediğiniz doğru. Ama abi yakınına gelip direkt yakaladığında ı-ı, yapacak bir şey yok. Her türlü Catnap Nightmare yakaladığı karakteri indiriyor. Az önce gördünüz Titan Hoparlör Man'i bile yakaladığında direkt bitirebiliyor. Yani yakalamazsa tamam bir şey demem ama Huggy Wuggy bariz yener. Hmm, Kilivili yenebilir mi? V S'de görelim, hadi bakalım. Evet, bakalım Kilivili karşısında Catnap Nightmare ne yapacak? Kilivili gerçekten arkadaşlar efsanevi bir canavar. Yani öyle boş bir canavar değil.
Biraz böyle göbüşündeki dişlerle beraber Nabnab'a benzememiş mi? Acaba Nabnab'ı Kilivili'den falan mı ürettiler? Kilivili gerçi yok normalde ama var mı Poppy Playtime'de Kilivili diye bir karakter yok ama bir yerden çıkarıp üretmişler. Bakalım Nightmare Catnap Kilivili'yi yakalayabilecek mi? Yoksa Kilivili ona özel bir güç kullanıp onu yenebilecek mi? Catnap Nightmare versus Kilivili. Başlayın dostum. Ve... Ne oldu lan orada? Abi gördünüz mü ne oldu? Kilivili tek attı. Özel güç kullandı. Şöyle haşırt etti, yerden bir çivi çıkardı. Catnap Nightmare'in içinden çiviyi batırdı. Vallahi Kilivili ile alakalı arkadaşlar çok V S istemediğiniz için Kilivili'nin güçlerini hiç hatırlamıyorum, bilmiyorum bile. Yani Kilivili'nin V S neredeyse hiç gelmiyordu. Kilivili versus Hulk, Kilivili versus bilmem ne diyen hiç yok şu ana kadar. O yüzden Kilivili'nin gücünü hiç bilmiyordum. Az önce öğrendim. Nightmare Catnap'e tek atacak kadar güçlü. Vallahi efsane güçlüymüş. Kazanan Kilivili. Bir sonraki V S'ye geçiyorum. Beni şaşırttı. Geldik bir sonraki V S'ye abi. Poppy ile Catnap'i kapıştırır mısın? İkisi de çok güçlü. Abi burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi bu V S'de Poppy ile Catnap'i kapıştırırken iki tür Poppy var elimde. Birisi eski Poppy, o aşırı güçlü. Bir de yeni Poppy var, o korkak. Kaçıyor abi. O kaçıyor. Geçen de yanlışlıkla ikincisinde abi yanlış Poppy'yi atmışım. Onu da size söylemeyi unuttum. Şu an göstereceğim arkadaşlar size. İki tür Poppy var. Bunların biri korkak tavuk Poppy, öbürüsü güçlü Poppy. İkisini de Catnap'in karşısına atayım, görün. Evet arkadaşlar bakın. Şimdi Catnap karşımızda. Catnap'i tanımayan yok. Ama buradaki Poppy'ler var ya abi. Şu Poppy çok güçsüz. Yani bu korkak Poppy. Geçen bölüm yanlışlıkla ben bunu e, V S'ye katmışım. Halbuki şu Poppy var ya, şu parlayan. Abi bu Hulk'un karşısında duran Poppy işte bu. Geçen yanlış paketi attığım için ikinci V S'de <laughs> hüsran yaşadık. Bunlar alıp başını kaçıyorlar. Şimdi izleyin. Bu V S'yi başlattığımda şu direkt kaçacak, bu savaşacak. Ve V S'yi kim kazanacak bilmiyorum. Catnap versus Poppy'ler. Başlasın. Tabi biri kaçacak, öbürü saldıracak. Hadi bakalım başlayın. Evet, V S başladı. Oğlum ona değil, bu tarafa saldır. Uy, onu bitirdi. Buna geldi. Hayır. Ateş edemeden yakalandı. Abi Catnap öbür Poppy'yi de yenebiliyor. Vay canına. Ateş etseydi belki yenebilirdi Catnap'i ama hiç ateş edemediği için Catnap onu yakaladı ve yuttu.
Poppy versus Catnap'te kazanan belli. Catnap. Yani Poppy yenildi abi. Yapacak bir şey yok. Yakalandı. Öbür Poppy ile uğraşmayacaktı. Şöyle yapalım. Öbür Poppy'yi koymadan direkt Catnap versus normal güçlü Poppy yapalım. Ve V S'yi bu şekilde sonlandıralım. Çünkü e, öbürüne odaklandı Poppy. Önce ona ateş etti, sonra bu tarafa döndü. İlk V S'yi bununla yaparsa ne olur? Tamam arkadaşlar, gerçek V S bu olacak. Yani e, birebir Poppy versus Catnap olacak. Demin birazcık Catnap'i avantajlı hale getirmiş oldum. Çünkü diğer küçük Poppy'yi attığım için bizim normal Poppy ilk olarak ona odaklandığı için Catnap'i görmedi. Şimdi direkt Catnap versus direkt güçlü Poppy. Bakalım bunu kim kazanacak? Başlayın. Ve başladılar, birbirlerini tarttılar, ateş attı ve dediğim oldu. Poppy abi ateşi olan bir karakter olduğu için Catnap'e yaklaşmadan önce özel gücünü kullanırsa direkt Catnap pert. Yapacak bir şey yok. O yüzden kazanan e, yine dediğim gibi ilk saldıran oluyor ama Poppy burada ilk saldıran olduğu için, yani özel güçle ateş edebildiği için Poppy burada V S'nin kazananı. Bu arada iyice dibime kadar sokuldu. Hoş geldin Poppy'cik. Seni tebrik ediyorum kanka. Catnap'i uzaktan attığın ateşle beraber yendin. Ama büyük ihtimal geceleri çok fazla uyumuyorsun. Gözlerinin içi kıpkırmızı olmuş dostum. Birazcık git yat uyu. Uykusuz kalırsan öyle kan çanağı gibi gözlerin olur. Neyse, ben geçiyorum bir sonraki V S'ye. Bir sonraki V S'ye geldik. Evet, geçenki V S'de yapmadığımız V S'lerden biriydi bu arkadaşlar. Dogday versus Catnap yapamamıştık. Çünkü Dogday daha önceden elenmişti galiba. Öyle hatırlıyorum. Yaptık mı gerçi onu da hatırlamıyorum. Ya yaptık mı yapmadık mı yorumlara yazın ama <laughs> şimdi yapacağım. Dogday versus Catnap yapacağım. Bakalım ilk kim dokunacak? Evet, karşımızda Dogday versus Catnap var. Şimdi Dogday versus Catnap'i dediğim gibi arkadaşlar yapıp yapmadığımızı hatırlamıyorum. O yüzden yani bir yapayım dedim. Geçenki videoyu unutmuşum. Üzerinden de bayağı zaman geçti. Ama e, biraz Catnap yüksekte üstten aşağı Dogday'i yiyebilir gibi geliyor bana. O yüzden Catnap büyük ihtimal bu V S'yi kazanacak ama belli de olmaz. Belki Dogday bacaklarından saldırabilir. Bunun cevabını öğrenmek için V S'yi başlatmak zorundayım. Hadi bakalım V S başlasın. Ve yaklaştılar. İlk yakalayan Catnap oldu. Catnap geldi, ham yaptı ve işi bitirdi. Demek ki Dogday versus Catnap'te Catnap daha hızlı davranıp Dogday'i yiyor arkadaşlar. Bu şekilde V S'nin kazananı Catnap oldu. Geçiyorum bir sonraki yoruma. Evet, geldik bir sonraki yoruma. Arkadaşlar bu yorum bu videonun son yorumu ve bu yorumla beraber bu videoyu da bitirmiş olacağız. Ancak sizin de yorumunuz videoda çıksın istiyorsanız lütfen yorumlara bir kapışma bırakırsanız çok mutlu olurum. Ama bu arada arkadaşlar daha önce hiç yorumunuz alınmamışsa ve yorumlara yazdığınız kapışmayı da ben daha önce videolarımda yapmamışsam o zaman bir sonraki videoda yorumunuzu görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi son kapışmamıza geçelim. G-Man Tuvalet versus Canavar Huggy Wuggy.
Abi Catnap gelecek diye bekledim ama canavar Huggy Wuggy geldi. Bakalım G-Man tuvaleti yenebilecek mi? Ve son yorumumuz, son V S'miz. Normal Skibidi G-Man tuvalet. Arkadaşlar boss yazmamışsınız, o yüzden düz G-Man tuvaleti aldım ve karşısında canavar Huggy Wuggy var. Son V S'miz. Acaba hangisi kazanır? Siz yorumlara yazın. Ben de mükemmel son V S'yi şimdi başlatıyorum. Tabii ki hızlı olan ilk saldıran kazanacak. Ve efsanevi son V S başlasın. Başladılar. G-Man saldırdı. O sırada canavar Huggy Wuggy ona sarıldı ve onu öptü. Çünkü onu çok seviyordu. G-Man tuvalet öpülmekten hiç hoşlanmadığı için sifonunu çekerek yerin dibine geçti. Canavar Huggy Wuggy G-Man tuvaleti yendi. Ve bu videonun da bu şekilde sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki Gmod videosunda görüşmek üzere. Sevdiğiniz oyunları videonun yorumlarına yazmayı unutmayın. Bu arada Hello Neighbor iki güncellendi diyen arkadaşlar var. Ona baktım, Hello Neighbor ikide bir güncelleme yok ama Hello Neighbor ikide para gizemine kaldığımız yerden tabii ki devam edeceğiz. Sonraki videoları kaçırmayın. Abone olmayı da unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay.